Evet arkadaşlar, Rasyonel Yatırım kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün 12 Eylül 2024 günlerden Perşembe, akşam 22.00 sularında çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar BIST 100'de olmayan pazar, yani piyasa öncesi pazarda yer alan ORMA hissesi çok güzel bilanço açıkladı. Bugün de tavan kapattı. Size temel teknik takas ve potansiyel seviyelerle ilgili bir video yapmak istedim. İzlerseniz ve beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Dolar bazlı olarak da bakacağım ayrıyeten. Şimdi arkadaşlar burada ORMA görmüş olduğunuz gibi 249 lira 20 kuruştan tavanda kapattı 18.09.53 itibariyle. Özet rapor olarak bakarsak son gelen bilançoda net dönem karı 82 kat artmış arkadaşlar. %8272. Lot sayısı çok az bu kağıdın. 3,5 milyon civarında halka açık bir hissesi var hatırladığım kadarıyla. Geçen döneme göre çok daha fazla bir kar artışı söz konusu. Çeyreklik satışları azalmış, FAVÖK'ü azalmış, çeyreklik net karı artmış arkadaşlar. Şimdi şirketin ortaklık dağılımına biraz özet bilgilerine bakalım. Şimdi bu ORMA dediğimiz hisse basit bir piyasa altı, yani piyasa öncesi pazarda yer alan bir hisse değil. Bir tarafında Göltaş Yatırım Holding var %67.67'si. Diğer kısmı %15.49 Göltaş Göller ve Beton şirketine ait. Burada yazıyor zaten. Göltaş Yatırım Holding, Göltaş Göller Bölgesi Çimento Yatırım Sanayi, yani borsaya açık olan Göltaş'tan bahsediyor. Ortaklık yapısı böyle. Eski bakanımız İlhan Kesicioğlu vardı biliyorsunuz. Onun kızı yönetim kurulu başkanıydı bir dönem, hafızam beni yanıltmıyorsa, ya da yönetim kurulundaydı. Böyle de bir tanınmış simalar var içerisinde. Bunu da bilmenizi isterim arkadaşlar. Şimdi özet rapora tekrar dönecek olursak, evet, net kar çok arttı. Çok iyi bir şekilde arttı. FK'sı 7.19, FD bölü FAVÖK 33, piyasa değeri bölü defter değeri 1.34. Yani 3,5 milyon halka açık lotu olan bir hisse için çok çok iyi değerler arkadaşlar. Şişik değil. Hisse başına 34 lira karı var. Borsada böyle bir kağıt bulmanız şu anda çok çok zor. Piyasa değeri de arkadaşlar 6 milyarın üzerinde. 6.7 milyar. Sektörler mobilya ve dekorasyon sektörü, aynı zamanda imalat sektörü. Arkadaşlar işin güzel tarafını söyleyeyim. Cari oran birazcık düşmüş. 0.05'lik bir düşüşe söz konusu. Bu açıdan değerlendirdiğimizde kötü. Hani cari oranın biz 1.8 gibi olmasını istiyoruz. En azından 1.2'nin üstünde olmasını istiyoruz. Bu kötü fakat kaldıraç oranı %50'lerden %31'lere düşmüş ve aynı zamanda net kar artmış. Bu harika bir şey arkadaşlar. Öz kaynak karlılığı da %27'lerde düşmüş. Bu zamanla artacaktır arkadaşlar.
Bu açıdan güzel. Şimdi biz biraz nakit akımına bakalım bu şirketin nasılmış nakit akımı. Nakit akımı biraz düşmüş. Geçen çeyrek çok ciddi bir şekilde artmış. Görmüş olduğunuz gibi 645 milyonluk bir nakit akımı var. Şu anda 392 milyonlara düşmüş krizin de etkisiyle galiba. Ya da başka yatırımları da olabilir. Yani nakit akımı kötü bir şirket değil kesinlikle. Onu bilmenizi isterim. Yani bu kadar küçük lot sayısına ait bir şirketin bu kadar iyi bir nakit akımının olması fevkalade diyebilirim arkadaşlar. Şimdi rasyolara bakalım. Cari oran, cari oranın durumu evet zikzaklı genel kanal çizersek şuradan buradan bir zıplama yapacaktır. Yukarı doğru giden bir kanal söz konusu arkadaşlar. Likidite oranına bakalım. Likidite oranı da biraz düşmüş. O üzücü açıkçası. Bunu beğenmedim. Peki arkadaşlar nakit oranına bakalım. Nakit oranı hiç istediğimiz seviyede değil. Yani elinde adam nakit tutmuyor. Muhtemelen stok tutuyor nakit tutacağını herhalde. Stoklarına da bakmak lazım. O kadar zamanımız yok. Ben sizi çok fazla yormayacağım bu videoda. Arkadaşlar en güzel tarafı bu hissenin şu. Kaldıraç oranını %50'lerden görüyor musunuz? Yani borç bölü öz sermaye oranı başka bir ifadeyle. Finansal borç oranı pardon. Finansal borç oranı sürekli düşmesi. Şu anda %16'larda. Kaldıraç oranı borç bölü öz sermaye ise arkadaşlar %31'lerde, yani bu harika bir değer ve giderek bunun düşmesi bu bir yerde sıfırlanacaktır ve bu net kâra yansıyacaktır. Bu da harika bir şey arkadaşlar. Zaten asıl hikaye bu. Temeli anlamadan tekniği anlamak boş arkadaşlar. Önce temele bakmak lazım hisse senetlerinde. Temeli çözdük. Ondan sonra teknik. Tamam. Tabii takaslar da önemli. Şimdi arkadaşlar fon pozisyonlarına bakalım. Bu hissede alınmış bir fon yok. Çünkü gözlem altı pazarında yer aldığı için, pardon yanlış söyledim ya, piyasa öncesi pazarda yer aldığı için bu hisse kolay kolay bir fon almaz. Çünkü alıp satması zor bir hisse. Zaten tahta da küçük. Kolay kolay bir fon girmez buna. Yüksek riskli bir yatırım enstrümanı hisse senedi pazarında ama ona göre de getirisi var arkadaşlar. Birazdan teknikte de göstereceğim ben size bunu. Takaslara bakacak olursak arkadaşlar, takaslarda aylık yabancılarda yabancı takas değişimi görüyor musunuz? Yani yabancı da az da olsa var bu hissede. Ağustos'ta da biraz bir miktar alım yapmış. Net alımda. Net satım yapmamış. Net alım yapmış. 272 dolar demiş. Bu yabancıların yaptığı işlemleri gösteriyor arkadaşlar. Sonuç itibariyle gerçek zamanlı bir takas görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. Şimdi açıldı. İş yatırım. Evet. İş yatırım malı toplamış görünüyor arkadaşlar biraz. Deniz yatırım toplamış. Yani denizde iş yan yanaysa zaten biraz devletin biraz da büyüklerin bildiği bir şey vardır tarzında düşünüyorum ben açıkçası. <laughs> Yani garanti de biraz almış. Güzel. Yani takaslardan gördüğümüz kadar mal yavaş yavaş toplanmış. Gitme ihtimali yüksek anlamına gelir arkadaşlar.
Şimdi buradan başka nelere bakalım? Diğer kalemlere bakıp karnesine bakalım. Karnesi görmüş olduğunuz gibi borçlu bir şirket. Cari oranı düşük. İşletme sermayesi büyüktür sıfır değil. Yani borçlu. Ama giderek de iyiye gidiyor. Yani bu bir yerde daha da şiddetli bir yukarı gidiş yapacaktır. Zaten bugün tavan yaptı. Şimdi sözü uzatmadan işin tekniğine bakalım arkadaşlar. İşin tekniği ne diyor bize? Bakın arkadaşlar. Günlükte böyle saçma sapan dağınık düşen bir trend var. Düşeni kıran yapmış şurada. Görüyor musunuz? İnmiş çıkmış, inmiş çıkmış. Bayağı bir uğraştırmış milleti. 3 günlükte bakalım. 3 günlükte de arkadaşlar trend pozitif olmuş. Görüyor musunuz? Yani bu hisse şöyle dikkatli bakarsak 337 lira bunun ATH'ı, yani en fazla maksimum noktası başka bir ifadeyle. Maksimum noktası 337 lirayı görmüş bu borsada. En dip noktası da yakın zamanda 196 lira. 196 lira stop loss'ta takip edilebilir demek. Ama tabii ki o kadar da riske girmeyin. Sonuçta alırken dikkat edin. Al sat tut tavsiyesi de vermiyorum. Eğer yapacaksanız bir işlem ona göre dikkat edin arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan bakarsak önce al sinyalini vermiş 3 günlükte. Geçen de böyle bir trend başladı. Ve nerede bitti bakalım yani yakın bir trend. Şuralardan alan biri arkadaşlar bunu. Tamam mı? Şuralardan alan biri temiz bir %95 yapıyor. Kaç günde? 101 günde, yani 3 ayda. Şimdi buralardan çok dipten giren biri ne yapar? Mesela ona bakalım. Tepelerden başarırsa. %150 kar arkadaşlar. Şimdi burada benim Fibom major olarak 400, yani tepe nokta seviyesi ve bir düşüş trendine girerse oradan neresi olabilir onu tahmin edelim. Bakın görüyor musunuz? Yani buradan %60'lar diyor. Fibo 1.618'de değil de 2.618'e bakarsak da arkadaşlar %124 diyor. Olur mu? Olabilir. Neden olmaz? 793'ler bile mümkün. Yani açıkçası. Çok güzel yerde çünkü kağıt. İyi de gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bir de bunun arkadaşlar dolar bazlı şeyine bakmaya çalışacağım. ORMA slash USDT TRY FTX. Buradan da tekrar ORMA. Buradan da geldik. Dolar bazlı bakalım. Bakın size dolar bazlı nasıl bakılır onu da gösteriyorum ha. Daha önceden çalışmıştım. Yani ben yıllardır bu sektörün içindeyim arkadaşlar. Yani Orma'yı da uzun zamandır takip ediyordum. 29 günlükte bakarsak trend pozitif. 16 günlükte zaten pozitif. Uzun süre tutmak isteyenler için böyle. 29 günlükte zaten pozitif olduğunu söylemiştik. Aylıkta bakalım. Aylıkta da pozitif. Dolar bazlı şu anda 7.36 dolar. Bu hisse ilk açıldığında tahtası 14 dolarmış arkadaşlar. 14 dolarlardan 0.13 dolarlara düşmüş. Yani kaç katı düşmüş ya? %99 mu düşmüş yani?
Fena bir facia olmuş. Evet, %99. Fena bir facia olmuş. Ama şirket batmamış, toplamış. Şu anda da Fibo'yu dolar bazlı çekersek 65 dolarlara kadar gidebilir. Ama 3 senede gider, ama 5 senede gider, ama 10 senede gider. Onu ben bilemem. Bu çok çok uzun vade tutanlar için, hani evladiyelik. O tarz bir yatırım düşünenler için. Arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi de değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bu tip hisseleri alacaksanız böyle bakacaksınız arkadaşlar. Başka da bir şansınız yok. Yani 3 günlükte zaten trendin pozitif olduğunu söylemiştim. Zaten öncü sinyal diplerde, yani MACD'nin böyle öncü sinyalin diplerde gelmesi harika. Kazanç potansiyeli de yüksek. Kısacası böyle. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, istek yorum yapmayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolar da çekeceğim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, esen kalıcı bir hayat ve yaşam dilerim. Bol güzel yatırımlarla dolu da bir hayat dilerim arkadaşlar. Hepinize iyi gün, iyi akşamlar ve iyi tatiller de diliyorum. Hafta sonu yaklaşıyor. Görüşmek dileğiyle tekrar başka videoda. Hoşça kalın, esen kalın.